İkinci sorumuzda hangisinin yüklemi ek eylemle çekimlenmiştir diye soruyor bize, bakalım. Birbirimizi seviyoruz ama birbirimizle hayatı yaşayamıyoruz. Seviyoruz ve yaşayamıyoruz. Bu cümlenin yüklemleri bağlı bir cümle bu. İkisi de fiil ve gördüğünüz gibi birer tane kipeki var. Dolayısıyla burada zaten ek fiil yok. Başımıza bundan daha kötü bir şey gelebileceğini sanmıyorum. Yine bir fiil yüklem, bir tane kipeki var, ek fiil yok. Şimdi sen bir yerlerde oturmuş beni seviyorsun. Yüklem, bir tane kipeki var, ek fiil yok. Ben bir yerlerde oturmuş seni seviyorum. Seviyorum yüklem, yine aynı şekilde bir tane kipeki var, ek fiil yok. Ama bu sevgi birlikte sürdürülebilecek kadar uyumlu değil. Şimdi bu cümlenin yüklemi değil diye bitmiş, görüyor musunuz? Değil nedir? İsim soylu bir sözcüktür değil mi? O zaman burada ek fiil olmak zorunda mı? Evet, zorunda. Burada gizli bir dir var ama ne olmuş? Düşmüş. Ne demiştik? İsimler, daha doğrusu fiil dışındaki bütün sözcükler ek fiil almadan yüklem olamazlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Bunu kime izah edebilirim? İzah edebilirim zaten bir fiil ve burada sadece bir geniş zaman eki var. O yüzden cevabımız Denizli. Sorumuz varsa yoruma.